Genel izleyici için uygundur.
Merhabalar, ben Doktor Namık Yılmaz, genel cerrahi uzmanıyım. Bugün obezite cerrahisinin faydalarından konuşacağız. Obezite bildiğiniz gibi aşırı şişmanlık demek ve vücutta aşırı yağ birikimi demek. Bu aşırı yağ birikimiyle birlikte dokularda oluşan yağ yükü aşırı inflamasyona, yani bir çeşit yangıya sebebiyet vermekte ve bu etkilenen dokularda da hastalıklar oluşmaktadır. Oluşan bu hastalıkların tedavisi için esasen obezite cerrahisi yapılıyor ve de hayatlarımız değişiyor. Peki bu obezite cerrahisinin sonuçları bize nasıl yansıyor? Neler görüyoruz sonuçlarında? Gerçekten sistemlerde ciddi düzelmeler görüyoruz. Örneğin fazla kilolarda olan migrenlerin %70-80'i düzeliyor. Depresyon gibi hastalıkların yarısından fazlası düzeliyor. Hipertansiyon varsa hipertansiyondan %60 ile 90 arası düzeliyor. Tip 2 diyabet özellikle obezite hastalığında çok sık rastladığımız bir metabolik hastalık. Tip 2 diyabet %90'lara yakın tam düzelme sağlanıyor. Tabii ki burada pankreasın durumu, diğer faktörler oldukça önemli. Ayrıca obezitenin neden olduğu yağlı karaciğer hastalığı gene %90 oranında azalıyor. Bundan başka çeşitli ortopedik hastalıklar, çeşitli eklem rahatsızlıklarında ciddi düzelmeler oluşuyor. Hastaların hareket kabiliyeti artıyor. Ayrıca polikistik over gibi bir takım hormonal hastalıklarda gene güzel sonuçlar elde ediyoruz. Obeziteye bağlı olarak kanser oranlarında çok ciddi bir artış olduğunu biliyoruz. Özellikle meme, kolon ve diğer bazı kanserlerde olan artışlar cerrahiden sonra risk olarak ciddi şekilde azalmaktadır. Astım ve solunum hastalıkları, özellikle fazla kiloya bağlı solunum sıkıntıları, gece apneleri %80'lerin üzerinde düzelme oranı göstermektedir. Yani obezite cerrahisi hepimiz için gerekli kişilerde, gerekli hastalarda gelecek vadeden, güzel, sağlıklı bir ömür vadeden bir cerrahi girişimdir.